Efendim hayırlı geceler. Biraz geç bir saat ama canlı yayın yaptık. Hem Twitter'da yaptık hem de YouTube'da. Şimdi <laughs> bir paylaşım gördüm. Sözüm ona felsefeci. İşte bir harita hazırlıyor, atlas. Eyvallah. Başla dikkat. 14 Mayıs'ta filozoflar kime oy verirdi? Vay anam be. Vay anam. Filozof olmuş da oy vermiş, öyle mi? Ulan kim oy verecek? Zaten 4 tane aday vardı. İkisi fasulyeden adaydı. Kala kala 2 aday kaldı. Senin yorumun ne olabilir? Kendi kıçının, menfaatinin, aklının, bilginin, görgünün keyfine göre olur. Ya part-time filozof bana göre işte ünlü olmak isteyen bir bilge. Vay anam vay vay vay. Amatör düşünür. Püf, vakti olduğunda arada düşünüyor. Düşünüyormuş gibi yapıyor ya da popüler bir serseri. Arkadaş, filozofum diyorsun, bilgesin, öyle mi? Yani sen sana arifim dersin, sen seni ariften sordun mu? Sor hele bakalım, arif misin değil misin? Yiğit meydanda belli olur. Güreş meydana çıkmışsın, ahkam kesiyorsun, palavra kesiyorsun, güreşsene. Yok. Niye güreşmiyorsun? Dedem güreşirdi, öyle mi? Çağır dedeni, öldü. Allah rahmet eylesin. Başka? Babam da güreşirdi. O sağ mı? Yok, o da öldü. Ulan ne anlatıyorsun o zaman? Buna er meydanı derler. Burada yalan olmaz oğlum. Aman aman. Yahu sırf izlenmek için. 2000 kişi izlemiş. Ay aferin. Sırf abone kasmak için olacak iş midir bu ya? Ulan popüler kültür dediğin sakız yapar, çiğner tükürür atar herkese. Madem ki felsefecisin, bir farkın olsun. Sakal koy vermekle, saç uzatmakla oluyor mu bu işler? Küpe takmakla ya da başka şeyle. Ne oluyor abi? Ulan biz de aynı haltları yapacaksak helal viskiden, helal rujdan, helal makyajdan, helal haram olabilir mi ya? Helal rüşvet olabilir mi? Yani bu kadar bayağılaşacaksak ne diyeceğiz gençlere biz? Her haltı biz yiyeceğiz, yapacağız. Çocuklarımıza ne diyeceğiz Allah aşkına? Rol model mi? Ne rol modeli ya? Nasıl delirmesin çocuklar? Nasıl akıllarını yitirmesinler? Of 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 of. Hakikaten delirmemek ne mümkün. 4Y kuralı diyordum. Geçen onu kısa videolar yaptım 2 tane. Bir fotoğraf makinesiyle, yani kamerayla. Bir de cep telefonuyla çektim. Bugün de 4i geldi aklıma. Onu da az sonra çekeceğim. Görselini paylaştım. Fakat işte kurgu yapamıyorum hala. Şimdi onu öğrenmeye çalışıyorum. Montaj dersine ihtiyacım var. Neyse. Ama hakikaten işte Ferrari'sini satan bilge.
O mandıra filozofunu şeyini sevmem çünkü çoğu çalıntı ve fıkra uyarlaması ama Müfit Can Saçıntı'yı severim. Orada ulan diyor madem bilgeydi niye sattı? Bağışlasaydı ya verseydi. Doğru. İçindeki öküze oha de diyen bir yazar vardı Bülent. Başakşehir'de komşuyduk ama tanışamadık henüz. Onun gibi ya arkadaş hakikaten öküzlük bizde, eşeklik bizde, dangalaklık bizde. Ondan sonra da ahkam keseceğiz öyle mi çocuklardan? Bir şey bekleyeceğiz öyle mi? Vallahi çocuklar yaparlarsa gençler bize rağmen yapacaklar. O yüzden aman aman. Her ne kadar her dediklerinin çoğuna katılmasam, onaylamasam da Sedat Peker'in 40 yaşından küçüklere söylüyorum, büyüklerden bir şey beklemeyin dedi. Öyle bir ben daha beterim, 50 yaşını geçtim ben. Bu dediğim zevatlar da öyle. 50-60 yaşını aşınca bir de 70'inden sonra şiire başlayanlar var ya hani gazete köşelerinde. Ulan keşke başlamasa. Bırak o vakte kadar şiirin ırzına geçmemişsin. Bundan sonra geçme bari, içine etme. Ulan ölüyorsun, kurtulamıyorsun bunlardan. Mezar taşında ben de geziyordum sen gibi gibi, sen de gebereceğim ben gibi. Ulan defol git lan. Hala laf sokuyorsun ya. Bırak, rahat bırak milleti. İnsanı rahat bırak arkadaş. Söyleyeceğim bir şey varsa elbette söyle. Ama el alem gibi, o gibi, bu gibi de böyle bok suyunu affedersin çıkartma yani ya. Neyse. Aklımıza mukayyet olmak lazım. Beğendiğim bir genç kalem var. Sağ olsun. O demiş ki herkes başının çaresine baksın artık, yalnızız. Öyle bir şey demiş. Dur bakayım neredeydi o? Selin var sağ olsun. Veteriner hekim. Bu arada veteriner hayvan demek olduğu için kişiye veteriner denmez, veteriner hekim denir. Ben de yeni öğrendim, çaktırmayın. Ama öğrenmek lazım. Bakayım neredeydi o sözü yahu? Kızcağız doğru söylemiş. Ha bu arada bu akşamki canlı yayında söyledim. Yahu yalnızlar bile yalnızları görmüyor. Fakirler fakirleri görmüyor. Ne acı değil mi? Görmek istemiyor daha doğrusu yani. Birisi duymak istemiyorsa, görmek, anlamak istemiyorsa kimse bir şey yapamaz. Selin efendim bu akıllı bir arkadaş. Artık herkes tek başına. Kendinizi koruyun. Kendini koru. Evet, kendini koru. Kendimizi koruyalım. Başka bir şey yok yani. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet.